Necip Fazıl Kısakürek'in Sultan Vahidettin adlı eserinin 251. sayfasında yayınladığı bir vesika ise yine bir döneme ışık tutar. İşte vesika. Adım Cemal Granda. İzmir'in Salihli kasabasındanım. 1910 doğumluyum. 1927 ile 38 arası Atatürk'e sofracılık vazifesini gördüm. Ve en mahrem anlarına şahit oldum. 1928-29 senelerindeydi. Kazım Karabekir Paşa bazı beyanat ve neşriyatta bulunuyor. İstiklal Harbi şerefinin kendisiyle Atatürk'e ait olduğunu iddia ediyordu. Başkalarına hiçbir hisse vermiyordu. Atatürk bu neşriyata fevkalade öfkelenmişti. Bilhassa Kazım Karabekir'in birinci planı işgal etmek istemesine. Bir gün karşısına umumi katibi Tevfik Bey'i almış, bu mevzuda diyordu ki, bunlar ne gülünç iddialardır. Vatanı Kazım Karabekir Paşa ile ben kurtarmışım. Hiç böyle şey olur mu? Böyle iddia sahiplerini akıl doktorlarına muayene ettirmek lazım. Koca bir vatan nasıl olur da sadece iki kişi tarafından kurtarılabilir? İşin hakikatini isterseniz, beni bu işe memur ederek Anadolu'ya Vahidettin gönderdi. Beni bulup gönderdiğine göre asıl kurtarıcının Vahidettin olması lazım gelir. Tarihler 19 Ekim 1922'dir. Refet Paşa İstanbul'a Sultan Vahidettin Han'la görüşmeye gelir. 4 gün önce ise Mudanya Mütarekesi yürürlüğe girer. Artık savaş da durmuştur. Sultan Vahidettin Han'ın huzurunda şu konuşmayı yapar Refet Paşa. Ankara, saltanatın yani padişahlığın kaldırılmasını ve bir halifenin seçilmesini desteklemektedir. Sultan Vahidettin Han ise, İslamiyet'in menfaatlerine en derinden tesir eden böyle bir meselede hiçbir karar alınamaz. Ankara Meclisi, başşehrin kontrolünü kesin surette üzerine alıncaya kadar hükümetin görevde kalması gereklidir der. Refet Paşa ise, eğer nazırlar halkın iradesine muhalif olarak görevlerinde kalmakta devam edecek olurlarsa, bu hepsinin de ipe gelmesi olur. Bu sözler karşısında irkilen ve üzülen Sultan Vahidettin Han, açık açık tehdit edildiğini hisseder.
Bana kalırsa Vahdettin'in iyi bir sınav verdiği dönem, savaşı izleyen dönemdir. Gerçekten saltanat ve hilafet birbirinden ayrıldıktan ve Vahdettin'de sadece İslamların halifesi ya da İslam halifesi ünvanı kaldıktan sonra Vahdettin bu ünvanın ve kişiliğinin İngilizler tarafından farklı yerlere çekilebileceğinden endişe ederek maalesef şanssız bir biçimde bir İngiliz gemisiyle İngilizlere sığınarak ülkeyi terk etmiştir.